Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Gördüğünüz gibi sekiz biti kasıyorum. Şu an savaş kutusu gelecek kupa yolundan. Onu alacağım arkadaşlar. O yüzden kupa kasıyorum az. Bir tane arkadaşım da yanıma alalım. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Susalım ve dinleyelim arkadaşlar. Öldürdüler. Ben böyle olursa kupa kasamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu an savaş kutusunu açacağım. altmış üç bin kupa olduk. Bir şey gelmedi. Şu mega kutuyu açacağım. Ondan sonra devam edeceğim Emze. Emze'den sonra bir milyona geldikten sonra Stu'yu alacağım. Mega eğlenceler dedim. Ne çevrim dışı oldum. Evet. Burada böyle bir şeyler yazdım ama şu an değiştireceğim. Küfür değil oradaki. Silah. Silah. Kullanma. Hayatını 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 öldürme. Evet. Yürüme. Şuradan. Bir. Bin kupaysanız gelebilirsiniz. Çünkü, çünkü biz bin kupayı falan geçtik. Arkadaşım bin kupadaydı. doksan iki bin kupaya düşmüş. Ve bunu dünden beri biz arkadaşımla kastık. Böyle bir şeyler ettik. Dynamike alacak bura. iki binle geldim bunun. Çok az kupa var. Ama şu an burada değil. O zaman şunu yapamıyorum. Usta da. Usta da olmasa yapardım. Pro Pass sezonunun şey yetmişincisine geldim. üç tane şey var. Mega kutudan hiçbir şey çıkmıyor biliyorum. Çok saçma. Bana nelerin çıkmasını istiyorum göstereyim size. Bir Mortis, bir Frank, bir Nani, bir, bir Max, bir mister P. Bir, bir, en çok Amber'ın çıkmasını istiyorum. Bilemezsiniz. Amber en sevdiğim karakter. Bunu da bir tane oyun göstermiştim.
Robot ne haber? Seni az öldürelim. Ultim de olsun. Şöyle. Tam üstüne doğru yapalım. Ve bekleyelim ultimin olmasını. bir, iki, üç. Kaça kadar indirebileceğiz diye bakıyorum. Dur bir ben bunu sıfırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an öldürdüm. Heh, bekliyorum. Hemen şuradan ulti kasalım. Amber'a yeni kostüm gelmesini istiyorum Supercell'e. Buradan diyorum bir, iki, üç. Eh, bayağı bir çok götürüyor canımı. İkinci denemesek olmuyor. Şimdi Piper ve şey ile Crow ile bir şey göstereceğim. Piper'ımızı alıyoruz deneme mağarasına. Hemen şuradan bir ulti kasalım arkadaşlar. Ulti kastıktan sonra tam şuraya kadar geliyorsunuz. Şunları tabii ki de öldürmemiz gerek. Öldüreyim şurayı. Hı. Tam buraya geliyorsunuz. Öldürmenize gerek yok. Tam burada vuruyorsunuz, içinden geçiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ayrıntı. Ay bir bak. Oha! Bakı gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü arkadaşlar, ne oldu? Tablet kastı benim. Çok az. Star Park'ta. Görmeliydiniz. Benim tablette bayağı... Şu an kasa kasa iniyor arkadaşlar. Bu bug'ı ben buldum. Ne oldu arkadaşlar? Yukarıya çıkmadı. Bu da bir bug. Her bug'ı ben bulurum. Oha! Gördünüz mü arkadaşlar? Hızlıca ne aşağı indi. Piper. Crow'u da birazdan deneyeceğiz. Hemen ulti kasayım.
Star Park'ın üstünü görebiliyorum arkadaşlar ben oyunda. Bir daha deneyeceğim. Ulti kasıp. Arkadaşlar Piper tam dört dakika falan yukarıda duruyor. Gördüğünüz gibi. Böyle bir tane bak. Sizde olmuyor olabilir belki. Bende oluyor. Ama bunu Supercell'in kaldırmasını istiyorum. Bayağı bir güzel bir yer bak. Uzaya gider gibi. O şeyin üstüne çıkıyor herhalde. Şuradan ulti kasayım. Bir daha. Şu an kasa kasa gidiyor. Hızlı yere vuruyor eteğini. Bir daha göstereceğim. Tam bunu şöyle yaparsanız. Bir saniye şunları öldüreyim de yanıma gelsinler. Şunu. Bunu. Tamam. Hızlı yere düşüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Star Park'ın girişinde oluyor sadece. Şuradan bir kere daha kasalım. Ve içeriye doğru girer gibi edelim. Hemen şuradan çıkalım. Crow'umuzu da deneyelim. Ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Crow ne yapıyorsun? İyi misin? Videomuz on iki dakika falan olacak. Hemen şunları zehirleyeyim. Crow çok iyisin sen. En sevdiğim oyuncusun. Amber'ın ikincisi. Burada da oluyor mu bakacağım. Oluyor da daha deminkinin. Oha arkadaşlar fena oluyor.
Hemen şuradan bir şey Nani ile bir şey daha göstereceğim eski vaklardan. Star Park'ta bunu kaldırsınlar diyorum arkadaşlar. Supercell'e. Çünkü olmuyor. Kasıyor oyun. Kaldırsınlar diyorum çok da. Hemen şunları da alalım edelim. Oyun kasıyor arkadaşlar. Ve hemen şuradan Nani ile bir şey daha var. Ona gösterip videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Nani ile giriyorum. Hemen şuradan kasalım ultimizi. Kastık arkadaşlar. Tam canınız iki kere vursun gelin. Ay yapamadım arkadaşlar ben. Az canım da olsun öyle yapayım. Dolsun geliyorum. Evet arkadaşlar hemen doldu. Geldim. Ve bu yana doğru geldim. Robotlar yok olacak mı? Yok oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadar diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz ve bay bay.